Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 28. seviyeye geçiyoruz. Buradaki ağaçları bir keselim birlikte. Arkadaşlar 40 36 delireceğim. Arkadaşlar bu arada birazdan balıkçı teknesini açalım. Bakın paramıza. Tamam, yeter bu kadar. Ne oldu da. Buğday satalım. Zaten mısırlarımız çıkıyor. Mısırların hepsini satalım. Mısırlarımız çıkıyor zaten. Ne olacak? Ne oldu? 51 saniye. Şimdi gidelim havuç satalım. Arkadaşlar işte böyle para kazanılır. Ekeceksiniz, biçeceksiniz. Sonra kazandıklarınızı satacaksınız. Bu kadar basit. Şimdi tekne bundan istiyor. Beyaz şeker, pamuk. Bir kez şimdi beyaz şekerimiz var. Başka ne istiyordu? Ahududu ve vişneli pasta. 2 saate çıkar. Arkadaşlar 8. 8 kaldı, bu şaka mı? Ya şaka mı bu? Arkadaşlar oyun benimle dalga geçiyor. Arkadaşlar hadi oldu mu? Oldu. Oldu. <laughs> Oldu. 28. Oldu. Oldu. Allah'ım oldu. <laughs> Bu köpekten alalım. Bir tane Doberman alalım.
Şimdi köpek aldık. Köpeğimiz nerede? Doberman nerede? Şurada mı? Aha. Şimdi bunun ismini <laughs> görürsünüz şimdi. Birazcık komik olacak ama. Keloğlan. Keloğlan gidiyor. Oh, Keloğlanımız dolaşıyor. Keloğlan gitme, dur. Bir tane daha köpek alalım. Alabiliyor muyuz? Yoksa alamıyoruz mu? Bütün evcil hayvanlarının evi dolu. O zaman biz de ev alırız. Bu kadar mantıklı. Zeka. Arkadaşlar zekanızı kullanın biraz. Param yetmez çıldırırım. Puh. Bir şey demiyorum ben. Boş yere paramız gitti. Şuraya bakın. Uf. Arkadaşlar. Aslında ben bunu alacaktım ama. Arkadaşlar. Bence Keloğlan güzel bir isim. Bence güzel. Gayet güzel. Şimdi ne istiyor? 3 tane çivata, 4 tane kalas, bant istiyor. 5 vida istiyor.
Ya bana ne ya. 7 tane ahşap lapa istiyor. <laughs> Ya bu süs müs. Gidin mi ya? Kim koydu sizi buraya? Hem koyuyorum hem de laf atıyorum kendime. Ama dur dur sen de gel. Sen güzel bir şeye benziyorsun. Şurada dur. Sen gel buraya. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi para biriktirmemiz gerekiyor. En iyisi ucuza alalım, pahalıya satalım. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Öyle bak demin, şuraya bak. Demin 500, ay 1000 lira harcadık. Ama parayı geri kazandık. Mısırımız çıkıyor. Havuç çıkıyor. Havuç zaten yok. <laughs> Zaten soyumuz yokmuş. Elma satalım. Arkadaşlar bu videoda bize bunu yapamayacağız. Çünkü bakın, bizim paramıza bakın bir. Bir de şunun istediği paraya bakın. Eğer bunları alırsalar belki yaparız. Ama belki. Söz vermiyorum.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyorduk biz unuttum ya. Arkadaşlar tavukların yumurtasını alırım, belki para kazanırız. Aha. En azından para geldi biraz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.